İyi günler Dost TV izleyicileri. Hoş geldin Bebek programından hepinize merhabalar. Biz bu hafta programımızda malum yaz dönemi geliyor. Erkek çocuğu olan annelerin telaşı başladı. Çocuğumuzu sünnet ettirelim mi? Ne zaman yaptıralım? Nerede yaptırmamız gerekiyor? Acaba neresi daha uygun? Nasıl yaptıralım telaşı başladığı için biz de bu hafta konumuzda öncelikle sünnetten bahsedeceğiz ve çocuklarımızda idrar yolu enfeksiyonlarından bahsedeceğiz. Uzmanımız bizle birlikte Sayın Doktor Metin Taş bizimle birlikte sorularınıza cevap verecek. İsterseniz siz de canlı yayınımıza katılabilir, sorularınızı bize iletebilirsiniz. Canlı yayın telefon numaralarımız 0312 alan koduyla 341 20 40. Ayrıca yine lezzet köşemiz olacak. Annem Kazan Ben Kepçe bölümümüzde lezzetli bir tarif sizlerle birlikte olacak. Bebeğim için bölümümüzde el emeğinizle hediye götürebileceğiniz bir ürünün tarifi bizlerle birlikte olacak. Programımız evet başladı. Hoş geldiniz Metin Bey.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Hamdolsun sizler de iyisiniz.
Ben diyeyim teşekkürler.
Allah iyilik versin.
Öncelikle çok teşekkür ediyoruz size bize vakit ayırdığınız için yoğun programınızda.
Estağfurullah. Çok memnun oldum.
Malum söyledim, yaz dönemi yaklaşıyor. Erkek çocuğu olan aileleri bir telaş sardı. Çocuğumu nasıl sünnet ettirmeliyim, nasıl yapabilirim, hastanede mi yoksa başka bir yerde mi sünnet ettirelim diye. Biz öncelikle sünnet nedir, nasıl yapılır? Ondan size sorumuzla başlayalım.
Hay hay. Sünnet penis ucunu örten derinin belirli bir şekil ve teknikle ortadan kaldırılması ya da kesilip atılması olarak tariflenebilir.
Hı hı.
Yapılış sebepleri de çeşitlidir. Sünneti çoğu ülkelerde sağlık nedeniyle mecburiyetten de yaptırabilirler.
Hı hı.
Veya bizim gibi Müslüman olan ülkelerde dini zorunluluklar nedeniyle sünnet yapılıyor.
Hı hı.
Sünnetin de çeşitleri var kendi arasında tabii ki. Ülkeden ülkeye bazı farklılıklar gösterebiliyor. Sünneti nasıl yapılıyor kısmını cerrahi olarak tarif ettik. Gerekliliklerini de ortaya koymuştuk.
Hı hı.
Biliyorsunuz çocuklar doğduktan sonra hani sizin de bahsettiğiniz gibi aileler bir sürü şeyi bilmeden bir erkek çocukları var ellerinde.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl davranacaklarını bilmiyorlar, ne yapacaklarını bilmiyorlar. Sadece sünnet yaptıralım, ne zaman yaptıralım, bunların dışında ne teknikle yaptıralım, yaptırmasak olur mu ya da geciktirsek olur mu?
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Geciktirme sırasında ucundaki delik kapanmış mı, kapanmamış mı, bir sürü soruyla karşılaşıyorlar.
Hı hı.
Dilediğiniz yerden bunları yanıtlamaya başlayalım.
Hı hı. Eğlenceli, keyifli bir merasim olmasının yanında bir şekilde de sıkıntı da aileleri telaşı basıyor.
Tabii ki, tabii ki.
Problemler getirir mi acaba, bir sıkıntı yaşar mıyız endişeleri başlıyor.
<laughs> Kesinlikle.
Peki sünnet için tavsiye edilen en uygun yaş ya da ay hangisidir?
Şöyle söylemek lazım. Benim kendi kanaatim, sünnet herhangi bir yaşta, özellikle zorunluluk var ise hastalık nedeniyle tabii ki elbette yapılabilir ama ağırlıklı bir görüş var.
Hı hı. Hı hı.
3 aydan İşte 3 yaşından önce ve 6 yaşından sonra yapılsın diye.
Hı hı.
Bu görüş nereden ortaya çıkmış derseniz, çocukların seksüel gelişimi, benliği, özellikle bir erkek çocuğun cinsel gelişimi psikolojik olarak değerlendirildiğinde bu yaşlar arasında 3 ila 6 yaş arasında yapılırsa etkilenme olabilir kaygısı var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ağırlıklı görüş özellikle çocuk cerrahları tarafından 3 yaşından önce 6 yaşından sonra yapılsın çocuk doktorları tarafından.
Tam zaten o dönem cinsel kimliğini tanıdığı, organını tanıdığı bir dönem ki çocuklarda hani burada bir operasyon bu aylarda, yıllarda operasyon yapıldığında hani kaybetme korkusu da yaşarken ekstra bir sıkıntı, travma yaşanmasın diye tavsiye edilir.
Kesinlikle. Travmatik şeyler yaşayabilirler. Kesinlikle ama dediğim gibi zorunluluk halinde herhangi bir yaşta yapılabilir.
Tabii ki.
En uygun yaşı ya da zamanı sorar iseniz ya da merak edilir ise doğduğu andan itibaren ilk 2 yaş içerisinde bu sünnet işlemini yaptırmakta fayda var.
Hı hı. Hı hı.
Bir sürü sebepten. Onlar neden diye sorar iseniz o sebepler şunlar. Doğduğu vakit çocuğun o penis ucunu örten derinin damarları daha küçük oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla kanama daha az oluyor.
Hı hı.
Yeni doğanlarda özellikle hissiyat daha az olduğu için
Hı hı.
herhangi bir uyutma gibi, genel anestezi gibi veya ekstradan fazla fazla lokal anestezi gibi işlemlere bile gerek kalmayabiliyor.
Hı hı.
Yara iyileşmesi daha çabuk oluyor bu çocuklarda. O yüzden ilk 2 yaşta sünnet yaptırmak daha uygundur diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Ama elzem bir durum ortaya çıktı. Doktor tavsiye ediyor. 3-6 yaş arasında hani belki bir enfeksiyon, bir sıkıntıları oldu. O zaman da yine yaptırmaları gerekiyor ailelerin, değil mi?
Elbette ki, elbette ki, elbette ki.
Peki mutlaka sünnet yaptırmalı mı aileler? Faydaları nelerdir?
Sünnet yapmakta mutlaka ya da zorunluluğu yok, adı üzerinde sünnet ama yaptırmakta çok büyük faydalar var.
Hı hı. Sünnet. Hı hı.
Nelerdir bunlar? Birincisi şu, çocuk açısından bakalım. Sık sık idrar yolu enfeksiyonu geçirmeye meyilli bir halde bulunur bu çocuklar.
Hı hı.
Sünnet olmadıkları için. Neden? Sünnet derisiyle penisin uç kısmı arasında biriken bazı materyaller ya da vücudun ürettiği salgılar olur.
Hı hı.
Ve bu salgılar sünnet derisiyle penis ucunun arasında yapışıklığa neden olur.
Hı hı.
Yani biliyorsunuz buradan idrar çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
İdrar bu yapışıklıklar arasında biriktiği vakit enfeksiyona eğilim artıyor. Ve bu çocuklar zaten sık sık enfeksiyon nedeniyle gelir.
Erkek bebeği olan anneler gözlemlemiştir de zaten.
Kesinlikle.
Bezleyken, temizlerken mutlaka benim de oğlum olduğu için bilirim. Hani birikmeler oluyor, onu mutlaka gözlemlemiştir anneler. Hı hı.
Kesinlikle denk gelmişlerdir.
Hı hı.
Bunun dışında anneler şunu da görmüşlerdir. Penis ucundaki deri zamanla giderek yapıştığı için, az önce söylemiştim.
Hı hı hı.
Yapıştığı için giderek İdrar çıkaran deliğin daralmasına neden olur.
Hı.
Ve bu çocuğun idrar yaparken huzursuzlanmasına, sıkıntı çekmesine neden olacaktır.
Hı hı.
Bizim fimozis dediğimiz bir olgudur bu.
Hı hı. Hı hı.
Bundan da kurtulmuş oluyorsunuz sünnet yaptırarak. Üçüncüsü, penis derisi az önce saydığım enfeksiyona meyilli ortam içerisinde derinin kendisi de iltihaplanabilir idrar yolu dışında. Bizim balanit, balanopostit dediğimiz derini ve penis ucunu tutan bir enfeksiyon hali gelişebilir ki bu da çocuk için bayağı sıkıntılı bir hal. Bundan da kurtulmuş oluyor çocuk. Üçüncüsü, bulaşıcı hastalıkların hem ileriki dönemde bahsediyorum, sünnet olmamış insanlarda daha fazla rastlandığını düşünür iseniz, özellikle cinsel yolla bulaşan hastalıkları düşünür iseniz sünnet olmakta yine fayda var.
Hı hı. Hı hı.
Ha bunun yanında çok nadir görülen işte erkeklerde penis kanseri ile karşılaşma riski sünnet olmamış erkeklerde daha fazla deniyor. Ama çok nadir konular. Veya sünnet olmamış erkeklerin eşlerinde kanser olasılığı daha fazladır diye söylenir. Ha bunlar çok nadir konular ama ağırlıklı olarak ilk başta saydığımız enfeksiyonla ilgili konular çok önemli. Sünnet olmuş çocuklar bunlardan kurtulmuş olur.
Dini vecibenin yanında bir sürü de sağlık açısından faydaları bulunmakta sünnetin.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Peki sünnet işlemi kim tarafından yapılmalıdır?
Sünnet Türkiye'de aslında herkes tarafından <laughs> neredeyse yapılıyor diye söyleyebiliriz. Ama en sağlıklısı ya da olması gerekeni, özellikle yasal düzenlemeyle buna bir nokta konmuştu ama yine de yapılıyor.
Hı hı.
Uzman doktor tarafından veya bu işin eğitimini almış, diplomasını almış, sertifikasını almış kişiler tarafından yapılmalı. Uzman doktor çerçevesi içerisinde birinci olarak üroloji uzmanları bu işi yapabilirler.
Hı hı.
Çocuk cerrahisi uzmanları bu işi yapmalı ya da yaptırılmalı. Tabii ki bunun yanında genel cerrahi uzmanları da bu tür sünnet işlemi yapabiliyorlar. Neden bu uzmanlar yapmalı diye sorar iseniz, ya neticede bu bir sünnet diyorsunuz ama neticede bizim açımızdan bu bir ameliyat.
Hı hı, tabii ki.
Ve bu ameliyatı yönetebilecek, idare edebilecek herhangi bir komplikasyonunu önceden sezip ortadan kaldırabilecek bir bakış açısına çocuğu emanet etmek lazım.
Tabii.
Bu bakış açısı da uzman doktor arkadaşlarda mevcuttur diye düşünüyorum.
Kullandığı aletlerin sterilliği önemli. Bir uzman olsa ona mutlaka dikkat edecek.
Elbette ki kastettiğim buydu zaten.
Hı hı.
Sünnetin yapıldığı ortama, sünneti yaparken mevcut işte şekline, damarlarına, orada bir hani birazdan yine bahsedeceğizdir.
Tabii ki. Hı hı.
Sünnetin bir kozmetik yanı var.
Tabii.
O bakış açısına sahiptir uzman arkadaşlar. Gerekirse hani şunu yaptık acaba bu mu oldu, ne oldu diye tekrar müdahale edebilecek donanıma sahip kişilere sünnet yaptırmak lazım. O yüzden hani uzman bir kişi bunların hepsine dikkat eder, o eğitimi almıştır diye düşünerek söyledim.
Peki doğar doğmaz yapılan sünnetin faydaları nelerdir? Ondan tekrar edelim.
Hı hı.
Ve bir çocuk bu dönemde ağrı hissetmiyor diye söyledik.
Hı hı.
Şey yapılıyor mu onlara? Anestezi uygulanıyor mu? Can acısı hiç mi hissetmiyorlar?
Hı hı. Yeni doğanlarda denir ki zaten ilk 30 gün içerisinde herhangi bir acı, hani sünnetle ilgili kısımdan bahsediyorum, hissetmezler.
Yeni doğan sünnetinde.
Söylenen şey budur. Ha, bunun yanında illaki bir oraya uyuşturucu yapmak gerekir mi? Yapılabilir. Ben yapıyorum yine de.
Hı hı.
Ama genel anestezi gerekir mi? Hani tümden uyutmak gerekir mi? Hayır. Yeni doğanlarda sünnet yapmak hem doktor açısından rahat hem çocuk açısından başlangıçta söylemiştik. Psikolojik olarak etkilenmeyecek çünkü bilmeyecek. Yara iyileşmesi bebeklerde ve yeni doğanlarda daha fazla demiştik. Hızlı oluyor demiştik.
Hı hı.
Yara kabuklanması hızlı oluyor demiştik. Yeni doğanda birisine bir sünnet yaptığınız vakit çok çabuk daha kısa zamanda yara iyileşmesi sağlanacak, yara kapanacak. Neden? Oradaki doku gelişimi farklı, oradaki damarlanma farklı. Ayrıyetten yeni doğan sünnet derisinin damarları çok kalın olmaz. Bu nedenle işlem yapılırken çok ciddi miktarda bir kanama da olmaz. Bu yüzden yeni doğanlarda sünnet yaptırmak daha bir uygun gibi görünüyor.
Hı hı, tavsiye olunur.
Tavsiye ediyorlar, evet.
Peki sünnetin riskleri var mıdır?
Tabii ki var ama bunu şöyle söyleyelim.
Hı hı.
Sünnet az önce de söyledik, bir ameliyattır neticede.
Hı hı.
Hafif alınacak bir şey değil. Çünkü sünnet yaparak siz çocuğunuzun ileriye dönük tüm cinsel hayatını da etkileyen bir işlem yapmış oluyorsunuz.
Hı hı.
Neler var bunun içerisinde? Hani işin kozmetik tarafı var, şekil tarafı var. Sünneti yaptığınızda bazı olumsuzluklar ortaya çıkabilir. Zannederim bunlardan bahsediyorsunuz risk derken tabii ki.
Hı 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 hı. İşlem anındakilerden ya da sonrasında yaşanabilecek sıkıntılardan.
Bir de yıllar yıllar sonrasını etkileyebilecek şeyler olabilir.
Hı hı.
O yüzden bu riskleri ikiye ayıralım biz gelin sizinle. Bir, psikolojik sıkıntılarına neden olabilir. Onu az önce söylemiştik.
Hı hı.
Çocuklar 3-6 yaş arasında özellikle cinsel kimliklerine kavuşurken yapılan sünnet işlemlerinden dolayı bazı konularda etkilenebilir ve bunun etkilerini yıllar yıllar sonra ya da yıllar yıllar süresince çekebilirler. Tabii bu benim konum değil. Ona psikoloji ya da psikiyatri uzmanıyla konuşmak lazım.
Hı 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 hı.
Beni ilgilendiren kısmı şu. Ehil ellerde yapılmadığı takdirde ya da yapılsa bile olabilecek şeyler.
Hı hı.
En önemlisi kanama.
Özellikle sünnetten sonraki ilk 4 saat içerisinde ortaya çıkar. Çabucak düzeltilebilen bir şeydir. Belirli bir noktadan kanadığını sünnet yapan her cerrahi uzmanı bilir. Düzeltilebilir, müdahale edilebilir. Bunun dışında
Hocam isterseniz bir telefonumuz varmış. Ona cevap verelim.
tabii ki
Ondan sonra yine bu sıkıntılardan bahsedelim.
hay hay nasıl uygun görüyorsanız.
Alo.
Alo.
Hoş geldiniz Erhan Bey programımıza.
Teşekkür ederim. Ben iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Benim bir sorum olacaktı.
Aha, buyurun alalım.
Benim 8 yaşında bir oğlum var.
Allah bağışlasın.
Cümlemizinkini. Şimdi İstanbul'da bulunduğumuz bölgede toplu olarak yılın her günü, yani her ayında toplu sünnet yapıyorlar belediye tarafından. Biz bu konu hakkında biraz tabii tereddütümüz var. Yani toplu yapılan sünnet sağlıklı olur mu? Malum sonuçta bir toplu bir sünnet. Yoksa hocamız özel bir yerde mi tavsiye eder? Yani insanlarda bu düşünce var. Yani toplu yaptırsak mı yaptırmasak mı? Malum çocuk olduğu için her insanın tabii çocuğu kendine karşı biraz şeydir, çok çok kıymetlidir. Ben bu konu hakkında bilgi istiyorum. Tavsiye ediyorlar mı, etmiyorlar mı? Yoksa bu konu hakkında bir bilgi alırsam teşekkür ediyorum ben size.
Çok teşekkür ediyoruz sorunuz için.
Tabii ki. Şimdi toplu sünnet uygulamalarında işte düşünün ki 1000 tane, 2000 tane, 3000 tane ya da gün içerisinde 300 tane, 500 tane çocuğu sünnet ediyorsunuz. Biz sizinle konuşmuştuk ki uzman doktorlar bu işi yapmalı.
Hı hı.
Neden? Çünkü uzman doktor arkadaşlar bu işin nerede yapıldığına önem verir.
Hı hı.
Ne tür bir ortamda yapıldığına önem verir. Kullanılan malzemelere önem verir. Şimdi çok kalabalık bir ortamda bir çocuğu travmatize ediyorsunuz.
Seyyar kurulmuş bir ortam.
Kesinlikle. İki, bu ortam bir ameliyat için uygun bir ortam mıdır?
Hı hı.
Neticede bu bir ameliyat demiştik. Yani gerekli temizliğe sahip midir? Üçüncüsü, kullanılan aletler sünnette gerekli temizliğe sahip midir? Çünkü siz ardışık 300 tane çocuğu o gün içerisinde sünnet yapıyorsunuz. O miktarda yani bir cihaza, donanıma sahip olmanız gerekiyor. Burada kullanılan cihazların temizliğini ben bir miktar şüpheyle yaklaşıyorum diyeyim.
Hı hı.
O yüzden bence efektif bir hastane ortamında
Hı hı.
sünnet yaptırmakta çok ciddi fayda var. Düşünün ki bu çocuklardan bir tanesinde bir sıkıntı gelişti. Atıyorum çocuğun kanama bozukluğu var. Çocukları muayene etmemişsiniz, görmemişsiniz daha önce. Hangi birini göreceksiniz?
Tabii.
Kanama bozukluğu var. Ne yapacaksınız? Yine hastaneye getirmek zorundasınız.
Hı hı. Bir de işlemi yapan kişiye ulaşmak da çok zor. Çünkü nereden geldi, kimdir bilmiyorsunuz, ismini de bilmiyorsunuz.
Bilemeyeceksiniz kimi. Kesinlikle. O yüzden bu neticede sünnet dedim ya, hem bir ameliyattır hem de çocuğunuzun ileriye dönük, yani ileriki hayatını çok ciddi bir şekilde etkileyen bir işlemdir.
Hı hı.
Bunun çok özel bir ortamda olmasında, yapılmasında fayda var diye söyleyeyim.
Hı hı. Karar yine babaya kalsın ama bu şartları gözden geçirsin, ona göre kararını versin.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Bir telefonumuz daha varmış. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz Bedrettin Bey programımıza.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Ben doktor beye çocuk hakkında, sünnet hakkında bir soru soracaktım.
Tabii buyurun alalım.
Bizim çocuk 4,5 aylık. En uygun zaman sünnet için hangisi doktor beyin tavsiyesi acaba? Onu öğrenecektim ben.
Tamam, çok teşekkür ediyoruz sorunuza Bedrettin Bey. 4,5 aylık bebeği varmış.
Bedrettin Bey, Allah bağışlasın diyeyim. 2 yaşına kadar herhangi bir zaman dilimi içerisinde, size uygun bir zaman dilimi içerisinde sünnet yaptırmanız çok iyi olacaktır.
Hı hı.
Yani en geç 3 yaşına kadar yaptırabilirsiniz. Biz belki kaçırmış olabilirsiniz. 3 yaş 6 yaş arasında çocukların cinsel kimliğinde bir sıkıntı çıkabileceği için bu yaş aralığında yaptırmamanızı öneriyoruz. En iyisi hazır 4,5 aylık bir bebeğiniz var. 2 yaşına, hadi olmadı 3 yaşına kadar sünnet işlemini yaptırmanızda fayda var.
Peki mevsimsel bir fark var mıdır? Hani kışın yaptırmak daha tavsiye olunur, yazın riskleri daha artar gibi bir şey var mıdır?
Hayır, herhangi risk açısından bir farklılık yok ama ailelerin yazın özellikle sorduğu soru şu. İşte sünnet işlemini yaptırdık, denize ne zaman gireriz, havuza ne zaman gireriz diye sorarlar.
Hı hı hı.
Ben kendi sünnet yaptığım ailelere söylediğim şudur. Bizde yara iyileşmesinde ilk 2 gün çok önemlidir. Çok iyi bakılması gerekir. Sünnet de bu gruba dahil tabii ki.
Hı hı.
2 günden sonra deniz, havuz her neyse serbest bırakırız. Biz günlük yaşantısına dönmesini isteriz 2 günden sonra özellikle. O yüzden hani mevsimsel bir farklılığı yok ama özellikle de yaz ayı için söyleyelim.
Hı hı.
Yaptırdıktan 2 gün sonra havuz ya da denize girebilir durumda olurlar.
Hı hı. Bir telefonumuz daha varmış. Alo.
Tabii ki.
Alo.
Hoş geldiniz programımıza Elif Hanım.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben doğumdan hemen sonra sünnet yapılması uygun mu? Onu soracaktım. Yaklaşık bir hafta sonra doğum yapacağım inşallah. Normal doğum.
Hı hı. Al.
Ne kadar uygun? Çok küçük diyorlar etrafımdakiler.
Hı hı.
Onu öğrenebilir miyim?
Tamam. Sağlıklı alın inşallah bebeğinizi kucağınıza.
İnşallah. Doğduğundan ertesi gününde sünnet yapılabilir. Herhangi bir sakıncası yoktur. Söylediğimiz gibi doğum anından çocukların o bölgesinde ilk ay içerisinde ciddi bir hissiyat olmaz. Çocuklarınız çok acı çekmez. Ama yine de oraya lokal bir uygulamayla, iğne uygulamasıyla tamamen ağrısız olduğunu yakınları da görebilir. Ve kanamasının az olduğunu, çok çabuk iyileşebileceğini de söylemiştik. Doğumdan bir gün sonra sünnetini yaptırabilirler.
Herhangi bir sakıncası yoktur.
Hiçbir sıkıntı yoktur. Evet. Biz yine telefon öncesinde sıkıntılardan bahsediyorduk. Sünnet sonrası neler yaşanabilir?
Evet, en çok kanama olabileceğini, en sık karşılaşılan şey olduğunu söylemiştik.
Hı hı.
Sünnet işleminden sonra takip etmek gerekir. O kanamanın bir sızıntı şeklinde, sanki bir, biz ailelere de söylüyorum ben, bir burun kanaması gibi damlama şeklinde olabilir.
Hı hı.
İlk 4 saat içinde en çok karşılaşılan sıkıntıdır, komplikasyondur. Dediğim gibi nereden kanadığı genellikle de bellidir. Onu o kısmı açıp bağlamak ya da o damarı büzüştürecek bir ilaç uygulamak yeterli olacaktır. Bunun dışında daha ciddi sıkıntılar var ama çok nadir görülen. Nedir bunlar? İşte sünnet derisinin fazla kesilmesi.
Hı hı.
Hani az kesilmesi düzeltilebilir bir şey. Bu da bir komplikasyondur ama sünnet derisinin fazla kesilmesi ciddi bir şekil bozukluğuna neden olur. Çocuğunuzu da düşünürseniz çocuğun ilerideki cinsel hayatında ciddi bir etkilenmeye neden olur.
Hı hı.
Bunun dışında sünnet yaparken penis ucunun da kesilmesi. Bu da çok ciddi bir komplikasyondur. Düzeltilmesi zor bir komplikasyondur. Başkaca bir şey de sünnet derisiyle birlikte idrar yolunun da kesilmesidir.
Oh.
Bu da hani düzeltilebilir bir şey ama kimse olsun istemez.
Hı hı.
Bunun dışında hani başkaca biz nasıl diyelim, penisin sertleşmesini sağlayan kısımlarının da kesilmesi olabilir. Hani bu bebekken pek fark edilmez ama ileriki yaşlarda fark edilir, sorunlara neden olur.
Hı hı.
Bunların olmamasını isteriz ama yine de olabilir. Bu yapan kişiyle, yapan kişinin donanımıyla, işte az önce söyledik, uzman kişilerin yapıp yapmaması çok önemli. Olduğu anda düzeltilip düzeltilmemesi burada yine önemli. O yüzden ehil ellere bırakmakta fayda var bunlarla karşılaşmak istemiyorsak.
Hatta bir sıkıntı yaşandığı zaman da yine o uzmana gidip çözümlemek adına daha da kolay olabilir bu durum.
Tabii ki. Tabii ki yani bizim cerrahi branşlarda özellik şu. Biz yani sünnet vücut dışında ama ister vücut içinde ister vücut dışında yaptığımız uygulamalarda ben nerede ne yaptığımı gayet iyi bilirim.
Hı hı. Hı hı.
Siz bunu bilemezsiniz. Sünnet için konuşacak olursak aileler de kendilerine bir muhatap arayacaklardır. İlla ki akıllarında soru işaretleri olacaktır. Şu mudur, bu mudur, şöyle mi oldu, böyle mi oldu, ne yapmamız lazım? Muhatap bulmak konusunda da önemli bir durum var, sıkıntılı bir durum var.
Hı hı.
O yüzden bir uzman bulmakta fayda var muhatap almak için ve bu uzmanla birlikte uygun bir yerde sünnet yaptırmakta fayda var.
Tansiyonu. Peki yeni doğan sünnetini tavsiye ettik. Fakat yeni doğan döneminde hangi durumlarda yapılmaz ya da yapılmaması gereken maddeler var mıdır?
Hı hı. Tabii ki şimdi Genellikle halk arasında peygamber sünneti denilen bizim hipospadias dediğimiz idrar deliğinin penisin altında olması, epispadias dediğimiz idrar deliğinin penisin üstünde olması veya hemofili dediğimiz hani kanama bozukluğu olması hallerinde sünnet yapmamak gerekir. İşte bu halleri kim bilebilir? Önceden muayene yapmak, görüşmek lazım. Hem aileyle hem çocuğu muayene etmek lazım. Sünnet işte bu yüzden önemli bir ameliyattır neticede. Biz sünnet derisini bu hipospadias, epispadias dediğimiz hallerde idrar deliğinin yerini düzeltmek için kullanıyoruz. O yüzden kesinlikle bunlara sünnet işlemi yapılmamalı. O üroloji uzmanlarına veya çocuk cerrahisi uzmanlarına bırakılmalı bu iş. Kesinlikle bu tür durumlarda sünnet yapılmamalı. Yeni doğanda olsa, yani ileri yaşta da karşılaşsak.
İleriki dönemlerde de.
Yani kesinlikle yapılmaması gerekir.
Bir aramız var. Sevgili dostlar, Annem Kazan Ben Kepçe bölümümüzde lezzetli bir tarif bizlerle birlikte olacak.
Tabii ki.
Sonra küçük bir reklam aramız var. Reklam arasından sonra yine biz buradayız.
Merhaba. Bugün sizinle kış pastası yapacağız. Öncelikle misafirlerimizi tanıtalım. Meryem, Meryem kendini tanıtır mısın? Kaç yaşındasın?
6 yaş.
İsmin?
Meryem Gül. Hira.
Kaç yaşındasın Hira?
6.
Aferin. İsmin?
Nursena.
Kaç yaşındasın?
6.
Maşallah. Gel. İsmin?
Elif Nur.
Kaç yaşındasın Elif Nur?
6.
Merhaba. Şimdi öncelikle bugün kış pastası yapıyoruz. Malzemelerimiz bir bardak süt, bir paket krem şanti, bir kalıp kek kalıbımız ve pişmaniyemiz var. Şimdi başlayabiliriz. Öncelikle bir bardak sütümüzü alıyoruz. Karıştırma kabımızın içine boşaltıyoruz. Bir paket krem şantimizi içine boşalttıktan sonra güzel bir şekilde yüksek ayarda 5 dakikalık çırpıyoruz. Kremamız şu anda hazır. Bir kek kalıbımız vardı. Öncelikle ilk yarısını bir alalım. Alt tabanımızı pasta kalıbımızın altına koyuyoruz. Kaşık yardımıyla kremamızı çırptıktan sonra yarısını içine yayıyoruz. Çocuklar beraber yapalım mı, ister misiniz? Gel tut elini Hira. Hatırlıyor musunuz kış pastamızı? Kış mevsimini işlerken yapmıştık. Nasıl, beğenmiş miydiniz?
Evet.
Şimdi pastamızın üst katını güzel bir şekilde yerleştiriyoruz. Kalan kremamızı güzel bir şekilde pastamızın üzerine koyup tamamen üzerine bembeyaz olacak bir şekilde kapatıyoruz. Üzerine kardan adam yapalım mı, ister misiniz?
Evet.
Her tarafını eşit bir şekilde kapatıyoruz. Kremamızı yayıyoruz. Şimdi tamamen beyaz bir şekilde pastamızı kapattık. Üzerine kar yağdırmak ister misiniz?
Evet.
Şimdi Hira beraber alalım seninle. Güzel bir şekilde kar yağdıralım üzerine. Gel al birazcık. Şöyle dağıt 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 dağıt. Karlar nasıl yağıyor çocuklar? Al Nursena'cığım, sen de dağıt. Şimdi Hiracığım, çikolata anlatmak ister misin? Çocuklar, sizce de bir şey eksik değil mi pastamızın? Mesela kış mevsiminde ne olur? Kardan ne yaparız?
Kardan adam.
Kardan adam yapalım mı?
Evet.
Şimdi şeker hamurundan iki tane top hazırlıyoruz. Biri küçük ve biri büyük olmak üzere. Başını hazırladık. Şimdi şöyle yapalım. Gözde yapalım mı çocuklar?
Evet.
Ve kardan adamımız da hazır. Bizden bu kadar. Kış pastamız bitmiştir. Sizlere afiyet olsun. Hayırlı günler.